Selamünaleyküm değerli dostlar, değerli kardeşler. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti tüm mustazafların, mazlum, mahrum ve mağdurların üzerine olsun. Tevhid ve adalet ekseninde Kur'an okumalarımızı sürdürüyoruz. Geçen bölümde size Adiyat Suresi ve Kevser Suresini okumuştuk. Bugün de inşallah Tekasür Suresini ve Maun Suresini okuyacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden, sevgisi ve merhameti sonsuz tüm canlı ve cansız mahlukatın, tüm kainatın, evrenin sahibi Allah Azze ve Celle'ye sığınırım. El-Haküm tekasür hatta zürtümül mekabir kelle sefet alemun sümme kelle sefet alemun kelle lev ta'lemune ilmel yakin leterevunnel cahim sümme leterevunneha aynel yakin sümme letüselünne yevme izin anin naim. Mealen Rabbimiz değerli dostlar tüm insanlığı şöyle uyarıyor. Dünyalıklarla böbürlenmek oyaladı sizleri. Ta boylayıncaya kadar kabirleri, hayır yakında bileceksiniz. Sonra yine hayır ki yakında bileceksiniz. Sakının bundan. Eğer kesin bir tarzda ilmel yakin olarak bunu bilseydiniz böyle yapmazdınız. Siz cehennemi göreceksiniz. Sonra yemin olsun ki cehennemi yakın gözüyle göreceksiniz. Sonra yemin olsun ki o gün her nimetten sorulacaksınız. Evet değerli dostlar. Kur'an-ı Kerim'de bir başka surenin bir başka ayetinde bu çoklukla çoklukla övünmek, bu mal, makam, mevki, kariyer, aşiret, soy, sop, sülale, parti taraftarı, cemaat mensubu, e, mensuplarıyla övünmekle ilgili Kur'an-ı Kerim'de şu anda sure ve ismini, e, sure ismini ve numarası hatırlayamadım bir ayette Bismillah mealen kısaca onlar kendi yanlarında, yanlarında olanlarla sevinirler buyurur, buyurdu. Yani değerli dostlar, nitelik mi, nicelik mi? Yani biz nitelik peşinde mi olmalıyız? Yani çokluk peşinde mi olmalıyız? Hakikat, gerçek peşinde mi olmak, olmak zorundayız?
Dünyada ihtiyacımızdan arta kalanları biriktirme, biriktirmekle mi mükellefiz? Yani inandığımız Allah, yaratıcı Tanrımız bizleri mal çoğaltalım diye mi? Evlatlarımıza üçer beşer daire bırakalım diye mi? Onlara altın, gümüş, tarla tapan bırakalım diye mi göndermiş? Yahut da kendisine razı edecek şekilde ihtiyaçtan arta kalanı vermek suretiyle insanlığa iyilik, hayır ve güzellik sunma maksadıyla, kendisine başta ortak koşmamak kaydıyla onun rızasına uygun bir yaşam sürmeye mi göndermiş? elli, yüz, yüz elli, iki yüz, belki üç yüz sene. İşte Nuh Aleyhisselam Kur'an'da söylendiği şekilde dokuz yüz elli yıl bir yaşam sürmüş. Tabii ki orada anlatılan tam o mudur? O ayrı bir tartışma konusu. Ortalama ömrümüzün yüz sene olduğunu düşünelim. yüz senede eğer biz Allah'ın rızasına uygun bir yaşantı ortaya koymamışsak, geliş gayemizin farkında değilsek, geliş gayemizi mal biriktirmek, tarla tapan birik artırmak, evlatlarımıza daireleri bırakmak, banka hesaplarında e, milyonlar bırakmak, avro dolar bırakmak, eğer bu şekilde bir hayat sürüyorsak, o kabri boyladığımızda o yığdıklarımız, taraftarlarımız, parti üyelerimiz, cemaatimize mensup olanlar bizleri kurtaramayacak. Bizlere şefaat edemeyecek. Bizler hepimiz istisnasız bizleri yaratanın önünde boyun bükmek, ona elpençe divan durmak, dur, elpençe divan durmak durumundayız. Hiçbir efendinin, şeyhin, parti liderinin ölü ya da diri, kabirlerinde, türbelerinde, anıt kabirlerinde saygıyla tazimde bulunamayız. Elpençe divan duramayız. Çünkü onlar da bizim gibi bir beşerdir. Elbette saygımız, sevgimiz olacak. İnsanların hepsine. Sadece makam mevki sahibi olmuş diye değil, devlet yönetmiş, devlet kurmuş diye değil, şeyh diye iddia edilen, efendi diye iddia edilen insanlar oldukları için değil. Hayvana dahi sevgi göstermek, muhabbet göstermek, merhamet göstermek durumundayız. Dolayısıyla bütün insanlara, insan olduklarından dolayı Allah'ın yaratmış olduğu birer canlı olarak elbette sevgiyle, muhabbetle yöneleceğiz.
Ama zalimliklerini gördüğümüzde, Allah'ın sınırlarını aştığında ve bunda ısrar ettiklerini gördüğümüzde onlara karşı uyarımızı yapmakla mükellefiz. Hem nefsimize hem de bu tür davrananlara. Çoğaltmak yarışı bizi oyalamasın. Kur'an-ı Kerim'de Karun örneği verilir. Karun'un kavminin karşısına deptebeyle çıktığı, ona verilen dünyevi nimetlerin, hazinelerin anahtarlarını taşımak bile bir kavme zor gelebileceği anlatılır. Kalbinde hastalık bulunanların onun malına, mülküne öykündüğü, özendiği anlatılır. Kendi bilgim sayesinde kazandım, ben elde ettim diyen Karun'un malının, mülkünün, saltanatının tekasür yaptığı şeylerin nasıl yerle bir olduğu ve o kazandıklarının kendisine bir fayda sağlamadığı anlatılır. Bundan önce Kalem suresindeki bahçe sahiplerini Kur'an bize örnek vermişti. Rabbimiz bize hatırlatmıştı. Onlara bahçede verilen ürünlerin kendilerini nasıl şımarttığını, ihtiyaç sahipleri görmesin diye bahçeyi erkenden, kimse görmeden o ürünleri nasıl elde etmeye çalışmayı, çalışmak için tuzak kurduklarını Kalem suresi bize anlatmıştı. Ve başlar, sonuçta başlarına geleni de anlatmıştı. İşte değerli dostlar, tekasür yapanların soru kesinlikle böyledir. Bugün maalesef yüzde doksan dokuzun Müslüman olduğu iddia edilen bir ülkede camilerin avlularında, şadırvanlarda, parklarda, bahçelerde birçok emekli, işte elli yaş üzeri insanlara rastlarsınız. Bir araya geldiklerinde, çünkü çok şahit oldum buna, bir araya geldiklerinde oğullarının, kızlarının nasıl yüksek mevkilerde olduğunu, nasıl yerlerde okuduğunu, onlara neler bıraktığını ballandıra ballandıra anlatırlar. Değil mi dostlar? Evet. Yahut da bugün partilerin ve cemaatlerin durumu da aynıdır. Yani kendi taraftarlarıyla sevinirler. Bugün futbol, tak- futbol takımları da böyledir. Türkiye'nin en büyük takımı biziz. En fazla taraftar sayına, sayısına sahip takımı biziz derler. Bundan övünürler falan. Yahut da dini adiyet mevzusu da böyledir. Cemaat, mezhep. İşte dünyada bugün iki milyardan fazla Hristiyan var. Bir de çoğunluğun doğru olduğunu sanarlar bunlar. Çoğunluğun gerçek olduğunu, hak olduğunu zannederler. Oysa hak olan çoğunluk değildir.
Hak olan doğru olandır, yaratılış gayesine uygun davranandır, istersen tek bir kişi olsun. Hak olan asla zulme bulaşmayandır. Zalimce davranmayandır, kendisine zulmedene karşı da hakkını savunandır. Hak olan, hakkı olmayan bir şeye el uzatmamaktır. Çoğunluk böyle düşünüyor diye herkesin böyle düşünmesi gerekmez. Çoğunluk şu partiye gidiyor diye ya da şu cemaate mensup diye o cemaate gitmek doğru bir mantık değildir. Kur'an'ın bütün insanlığa vermiş olduğu evrensel değerler çerçevesinde bir yaşam sürmeye çalışan insanlar hak üzere olan insanlardır. Tekasür yapmayan, yığmayan, güzelliği biriktiren insanlar, güzel davranışları çoğaltan, güzel davranışları yaygınlaştıran insanların yaptığı tekasür tabiri caizse Allah katına geçerlidir. Yani iman etmek ve salih amellere bulunmak ve bunu artırmak. Sürekli insanlığın hayrına, insanlığın faydasına olan şeyler üretmeye çalışmak, sunmaya çalışmak, insanlara bu anlamda faydalandırmaya çalışmak. Tek bir sandalyede oturuyoruz. Evde de tek bir işte koltuk takımının bir koltuğunda işte oturduğumuz yer belli. Mezarda yatacağımız yer de belli. Mal, makam, mevki sahibi olduğumuz makam yerlerimizdeki oturduğumuz koltuk da belli. O koltuğun en e, kaliteli deriden yapılmış olması, o masanın en güzel şekilde en iyi kaliteli mobilyadan yapılmış olması bize öbür tarafta bir şey kazandırmaz. Bizim o makamdayken makamın hakkını vermek, yani üstlendiğimiz görevi liyakatı, liyakatli bir şekilde, ehliyetli bir şekilde ve dürüst bir şekilde yapmış olmamız gerekir ki o makamın hakkını vermiş olalım ve o anlamda bir tekasür yapmış olalım. Tekasürü böyle düşünelim. Yani doğru davranmak, doğru şeyleri yapmak ve bunları sürekli artırmak. İnsanlığın faydasına, güzelliğine, hayırlı olan şeyleri sürekli çoğaltmak. Eğer tekasür yapacaksak bunlarla ilgili yapalım. Doğruların peşinde olalım. Doğru olan şeylerimizi çoğaltalım. Eğrilerimizi, yanlışlarımızı her daim azaltmaya çalışalım. Bu tekasür insana fayda verir. Buradaki eleştirilen tekasür değil. Nitekim Maun suresinde zaten bu yapılan tekasürün olumsuz sonuçlarını Rabbimiz bize anlatmış olacak. Evet. Yani bugün Tekasür sonucu hayatını sonlandırmış olanlar, yani dünyevi menfaatler elde etme yarışına girenler bir bakacaklar ki ölüm bize gelip çattı. Hani Müddessir suresinde deniyordu ya, mealen cennetlikler sordular. Rabbimiz olayı olmuş gibi anlatıyor orada, biz anlayalım diye. Sizi buraya sürükleyen, yani cehenneme, ateşe sürükleyen neydi? Bakın demiyorlar ki Allah bize cüp diye ateş attı demiyorlar. Diyorlar ki biz dünyada iken destekleşmeyi, yardımlaşmayı, dayanışmayı gerçekleştirmedik. Yani ihtiyaçtan arta kalanı ihtiyaç sahiplerine vermedik. Hastayı, sahili, mahrumu yolda kalmışı gözetmedik. Ne bireysel anlamda gücümüz yetti halde bunu yaptık, ne de devlet ya da işte bir güç sahibi olduğumuzda toplumsal anlamda ya da sınıfsal anlamda bunları yapmadık. Yetim yoksulu, yoksulu düşkünü zaten gözetmiyorduk. Zaten dayanışma olmayınca, destekleşme olmayınca bunlar da yapılmamış oluyor. Tekrar dirilmeyi de çok da hesap etmiyorduk. Yani kafamıza takmıyorduk. Ve boş şeylere dalanlara dalıyorduk. Yani işte oyun, eğlence, biriktirme yarışına dalıyorduk. Böyle yaşıyorken ölüm bize gelip çattı. Duyuyoruz değil mi? Şok oluyoruz. Ya daha bir saat önce konuşmuştum. İki gün önce görmüştüm. Adamın her şeyi de yerindeydi. Sağlığı da yerindeydi. Variyeti de yerindeydi. Çok daha tanınan, meşhur biriydi falan. Ama dık diye gitti işte. Ölüm gelip çattı. Değil mi değerli dostlar? Ve nimetten sorulacağız. Allah Azze ve Celle bize orada ellerimizle yapıp götürdüğümüz her şeyin sonucunda onları bize gösterecek. Yani öbür tarafa gittiğimizde ellerimizin yapıp ettiğinden başka göreceğimiz bir şey yok. Yani hayatımızda yaşadığımız hayatta neler yapıp ettiysek, olumlu olumsuz ve neler yapmamız gerekirken yapmamışsak, neler yapmamamız gerekirken yapmışsak bunların sonucunu göreceğiz. Yani kendi cehennemimizi ya da kendi cennetimizi kendi ellerimizle kurmuş olacağız. Ve tüm nimetlerden de tek tek hesaba çekileceğiz. Evet. Tekasür suresini böylece bitirmiş olalım. Hemen peşinden ki bu birbirine bağlı surelerde aslında e, verdiği mesaj itibariyle hemen Maun suresine geçiyoruz.
Kovulmuş şeytanın şerrinden, sevgisi ve merhameti sonsuz alemlerin Rabbi Allah'a sığınırım. Eraytellezi yükezzibu biddin fezalikellezi yed'ul yetim ve la yahullu ala da'amil miskin feveylün lil musallin feveylün lil musallin ellezine hum an salatihim salatihim sahun ellezine hum yuraune ve yemne'unel maun. Dini yalanlayanı gördün mü? Yani hesap gününü ve Allah'ın insanlık için yeryüzünde yaşam tarzı olarak sunduğu şeyi çağ dışı görenleri gördün mü? Uygulanamaz olarak görenleri gördün mü? Kur'an'daki dinden bahsediyorum değerli dostlar. Uydurulmuş dini söylemiyorum. Sünni Elevi İslam'ı, Şii İslam'ı söylemiyorum. Kur'an'daki Muhammedi İslam'ı diyorum. Bunu yalanlayanı gördün mü? Ki görüyoruz, evet. Fezalikellezi yedul yetim. O yetimi itip, itip kalkar, kakar, öteler, dışlar. Yetimi gözetmez. Tekasür yapanlar da ki bir önce okuduk. Ve la yahullu ala da'amil miskin. Yoksulu doyurmaya, miskini doyurmaya, giydirmeye teşvik etmez. Kendisi bunu yapmadığı gibi ön ayak da olmaz. Teşvik de etmez. Aklının ucundan dahi geçmez. Böyle olmasa nasıl biriktirecek değil mi yani? Yetim yoksulu düşkünü gözetse, ihtiyaçtan arta kalanı verse, yetimi yoksula, düşküne, saile, mahruma, yolda kalmışa verse, ihtiyaçtan arta kalanı elde edenler için söylüyorum, verse nasıl tekasür yapmış olacak? Vermediği için tekasür yapıyor zaten. Feveylün lil musallin. Vay şu dayanışmayı, yardımlaşmayı, destekleşmeyi terk edenlere. Yani geleneksel anlamda düşünelim. Nüsuk ve ritüel olarak yaptığımız namaz kılanları düşünelim. Allah namaz kılmayanlara değil, namaz kıldığı halde bu tür davrananları eleştiriyor. Veyl olsun diyor. Feveylün lil musallin. Yazıklar olsun şu namaz kılanlara. Ellezine hum yuraune ellezine hum an salatihim sahun. Yani kıldıkları namazın değerine aldırış etmezler. Ellezine hum an salatihim sahun. Kıldıkları namazın farkında, şuurunda, bilincinde, onun insana yüklemiş olduğu sorumluluğun fevkinde değildirler. Onu umursamazlar.
اَلَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ ve yemne'unel maun. En ufak bir yardımı dahi esirgerler. Komşuya külü dahi vermek istemezler. Bir hacet dahi vermek istemezler. İhtiyaç sahiplerini gözetmezler. Yastık altına biriktikleri altın ve dolarları, avroları, kendi yakın kardeşleri dahil, akrabaları dahil, konu komşusu dahil insanlar vermiyorsa, o insanlar da yani muhtaç duruma düşme sebepleri tartışılabilir. Bundan dolayı gidip bankalara borçlanıyorsa Müslümanlıktan bahsedemeyiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah deyip sağımızdaki solumuzdaki ritüel olarak kıldığımız namazlarda, camilerde, mescitlerde, cemaat, cemaat topluluklarında bu şekilde selam verip sonra sağımızdaki solumuzdaki kardeşlerimizin halleriyle hallenmiyorsak, orada dua edip sadece Ya Rabbi bizi her türlü kötülükten koru, derdimize deva, borçlarımıza ödeme kolaylığı ver diyorsak, Allah gökten herhalde bizlere altın, gümüş para yağdırmayacak. Bakara suresine neden peki o zaman birbirinize borç verdiğiniz zaman yazın çizin deniyor? Demek ki bir boynu çözmek, yani karz-ı hasen yapmak ve dolayısıyla bankalara borçlanan, tefecilere borçlanan insanların onlara bağımlılığını ortadan kaldırmak için karz-ı hasen, yani Allah'a güzel bir borç vermek anlamındadır bu. Selam verdiğin insanın haliyle hallenecek, halleneceksin ki, derdiyle dertleneceksin ki, borcu varsa borcuna gücün yetiyorsa tabii ki. Yardım edeceksin ki o adam da yanlış şeylere düşünmesin. Sen onu diyor yüzlerinden tanırsın. Onlar istemeye çekinirler, utanırlar. Öyleleri var işte. Öylelerini bulup yardımcı olmaya çalışmak lazım. Zaten dilenenler belli. Onları da azarlamayacağız. Onları da öte git demeyeceğiz. Onları da gücümüz yettiğince yardım etmeye çalışacağız. Ancak sürdürülebilirlik yoksulluğu ortadan kaldırmak için bunu sağlayanlara karşı mücadele etmek zorundayız. Bugün asgari ücret zulmü Türkiye'de ve dünyada var ise bunun temelinde kapitalist zihniyet vardır. Gerek yerli gerek küresel. Bugün işsizlik varsa bunun temelinde kapitalist zihniyet vardır. Gerek yerli gerek küresel fark etmez. Bunlara karşı bir mücadele ortaya koymak zorundayız. İnsanları yok, yok, yoksullaştıran, yoksunlaştıran ekonomik zulümlere karşı, siyasi zulümlere karşı bir mücadele ortaya koymak zorundayız. Yoksa bu ila ahir devam edecek. Bu bizim sanki kaderimizmiş gibi yaşan, yaşanacak maalesef. Öyle algılanacak ve öyle yaşanacak.
Evet değerli dostlar. Veil olsun namaz kılanların haline. Bakın yine diyoruz. Namaz kılanlar eleştiriliyor. Öncelikle Allah'ın kızdığı, eleştirdiği salatı destekleşmeyi yapmayan, bunun farkında olmayan insanlar. Şekilsel olarak bir araya gelip, göstermelik olarak bir araya gelip, omuz omuza aynı safta e, el pençe divan durup, sonra birilerinin ayın sonunu nasıl getireceğim diye dertlendiği, hesap ettiği içten içe, birilerinin bir milyonluk arabaya binip çekip gittiği bir cemaatten, bir topluluktan, bir Müslümanlıktan bahsediyor. Böyle bir Müslümanlık yok. Efendim Müslüman zengin olmasın mı? Bir önce bahsettik Tekasür suresinde. Müslüman zengin olsun tabi. Ama iyilikte, hayırda, yardımlaşmada, destekleşmede zengin olsun. Zenginlik orada olsun. Paylaşmada olsun. Sevdiğimizden, se- severek yediklerimizden, beğenerek yediklerimizden yardım etmiyorsak gücümüz yettiği halde veil olsun bize. İçimize sinmeyen şeylere ver, verip de bunu hayır zannediyorsak veil olsun bize. Evet değerli dostlar. Ve en ufak bir yardımı esirgeme durumundaysak veil olsun bize. Bugün asgari ücret zulmünü devam ettirenler, buna ses etmeyenler, asgari ücret zulmü altında köle, çağdaş kölelik anlamına gelen bu zulümün devam etmesine ses çıkarmayanlara da veil olsun. Bakın son beş ayda bir asgari, asgari ücretlinin aldığı parayla dörde yakın çeyrek altın alınıyordu. Mevzumuz altın falan değil ama onun üzerine örnekleme yapıyorum. Ama bugün geldiğimiz nokta üç çeyrek altın bile alamıyor. Yani asgari ücretlinin yani iki bin dört yüz küsürlerin ne kadar eridiğini buradan anlayabilirsiniz. Hakça bölüşüm diyoruz, adil paylaşım diyoruz. Eğer bu iki sureyi okuyup da içimiz titremiyorsa, tüylerimiz diken diken olmuyorsa veil olsun bize. Biriktir, birik, biriktirdiklerimiz bizim canımızı sıkmıyorsa bunları okuyup da veil olsun bize. İnsanlarla dayanışmıyorsak gücümüz yettiğince veil olsun bize. Allah kime karşı büyüktür değerli dostlar? Allah'a güvenmeyip de altın gümüşü yığanlara karşı, mazlumları köleleştirenlere karşı, zalimlere, firavunlara, firavunlaşanlara, küçük büyük fark etmez, Nemrutlara karşı Allah büyüktür diyoruz aslında. Ama günde beş sefer cağıl cağıl ezanlar onar dakika, onar, on beşer dakika uzatılarak okunuyor ama kimseye kâr etmiyor.
Evet. Sözlerimi burada noktalıyorum değerli dostlar. Son olarak yine diyorum, bu sureyi okuyanlar Tekasür suresini ve Maun suresini okuyup da manasını da anlayıp da geleni yapmayanlara veil olsun. Geleni yapanlara da selam olsun. Tekasürü hayırda, güzellikte, iyilikte yapalım. Eleştirilen bir namaz kılmaktan Allah'a sığınalım. Her daim dayanışmayı, destekleşmeyi, yardımlaşmayı ayakta tutalım. Evet, bu vesileyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Selamun Aleyküm.